Ne yapayım, asıp kesip onlar gibi hakaret mi edeyim ya?
Yok, hakaret et demiyorum.
Tavrını koy. Ben haşlama operasyonu da doğru bulmuyorum. Ben karakterimden hiçbir zaman ödün vermedim, vermem de. Anladın mı? Ben burada neysem oyumdur yani.
Haşlama operasyonu
Bir insana tavrım varsa da vardır. Benim burada tek yapabileceğim bir şey var. O da potada yazıp, anladın mı? Kolektif bir şekilde yazıp değil yani.
Operasyon dediğin ne?
Yani
Haşlayalım haşlayalım diyorsun ya.
Kaan'a
Ödün vermek. Benim çünkü karakterimde hiçbir zaman ben dışarıda problem yaşadığım bir insan. Haşlamam da yani, anladın mı? Oyun için burada da kimseyi haşlamam yani.
İşte sen şurada bizim grubumuzun kararını, sen grubumuzun kararını eleştiriyorsun.
Sen haşlayabilirsin. Çünkü sen Semih'sin, anladın mı? Haşlamam diyorum ya. Benim karakterimle uyuşmuyor ya. Ben birisine birisine bağıramam. Ben birisine sert bir şekilde cevap veremem. Eğer o sırada bana hakaret ediyorsa
Sana yap demiyoruz ki zaten biz. Sana yap demiyoruz ki. Ama sen yapan insanları eleştiriyorsun burada.
sabah
Sana yap.
yapan insanları eleştirmiyorum. Sana burada diyorum ki ben Semih Öztürk değilim, anladın mı?
Tamam, sen zaten kimseye yap demiyorsun.
Ben Kurretülayn'ım. Ben burada tamam yapmam işte, bana o zaman gelip burada onlara deme.
Sen yapmazsın. Ama ben yapıyorum. Bana doğru
Bana göre doğru değil çünkü benim kendi karakterimle uyuşmuyor. Sen haşla, sen zaten 10 aydır haşlıyorsun, anladın mı? Altar 10 aydır haşlıyor, o da haşlasın. Ama ben haşlamam.
ama oradan bunlar bir şeyler yap.
Evet, çünkü karakter tartıştığı zaman maalesef başarılı olmayacağını biliyorum. Bu yüzden haşlama operasyonunun olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden gitti. Burada gitmesi gereken kişi Kaan değildi. Kaan bir tane hata yaptı. İçeridekiler tamam, içeride bir tane Kaan bir tane.
Gitmesi gereken.